Bravo. Bakın şu kızıma alkış yapayım. İi Danonesini bir dä alkış yap. Hadi kızıma. Bravo. Hadi yap bravo. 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 Bravo kızıma. Alkış. Hadi genä bravo. Bravo. Yap ne bravo. Bravo. Kızıma alkış yapayım. Evet, bravo. Alkış Tunaya. Benim kızım çok akıllı, Danonkeyi. Değil mi? Hadi. Hadi genä alkış yapalım. Bravo. Bravo. Hadi yap bravo. Bravo. Hadi aşkım, bravo. Bravo Tunaya. <laughs> Evet, bu arada 3-4 gün sora benim kızım oluyor 9 aylık. Evet, hadi. Hadi genä bravo yapacez, alkış. Hadi. Hadi. Bravo. Bravo kızıma. Hadi yapalım. Bravo. Bravo. Hadi sän dä yap. Bravo. Hadi. Bravo. Alkış gelsin kızıma. Çok akıllı benim kızım. Aha. Bakın şindi Danonu kendi kendinä bravo yapıyor kızım. Bravo. İstämeersin mi? Doydun mu? Ya bölä. Pi, pi, pi. Bravo. Tamam, daha fazla vermeyiz. Kızım doydu çünkü. Evet, idi mamasını kızım. Biraz da su içsin kızım. Dur, silelim aazını. Evet, bravo. Hadi kızım, bravo yap. Hadi yap bravo. İç azıcık su şimdi.
Dikdörtgen benim adım, dört kenardan yapıldım. İki kısa, iki uzun çubuklarla buluştum. Bak,
bak. Kızım çok alkış yapıyor. Mama yediynän, su içtiynän bravo yapıyor kızım. Değil mi kızım? Bravo.
Aferin Tuna'ya.
Şekiller her tarafta. Haydi.
Hadi yap bay bay, burayı görsün. Ersin annesi yapıyorsun. Bay bay. Hadi aşkım. Hadi. Göster dişlerini onlara. Bay bay. Hadi yap bay bay. Göster dişlerini de bay bay. Hadi. Sıkıldı artık.